Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Demircan. Bugün yanımda abim Furkan Demircan var arkadaşlar.
Ben Furkan Demircan arkadaşlar. Herkese merhaba.
Evet arkadaşlar, bu videoda abimle birlikteyiz. Bir önceki videoda neydi? Boş beleş başlığıyla bir GTA Vice City videosu atmıştım. Yani daha atmadım ama izlerseniz o videoda sevinirim. Yani bir iki saat önce paylaşacak bu şu an çektiğim videodan arkadaşlar. Evet abi, bu konuda ne düşünüyorsun?
Güzel videolar, güzel içerikler.
Yani 2 saat önceden paylaşma mantıklı mı onu söyle.
Ha, çok mantıklı.
Yani çünkü bundan 2-3 dakika önce çektim de bu o şeyi. Yani o videoyu o yüzden.
Herkesin fikri kendine göre mantıklıdır. Bu da bence sana göre çok mantıklı bir fikir.
Evet. Şöyle abimin de görebileceği şekilde oynuyorum. Telefondan oynuyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Zaten önceki videoda söylemiştim. Bir önceki videoyu da kısa kesmemin sebebi mod yüklemeye çalıştım bu Vice diye ama yükledim de ama nasıl çalıştırılacağını beceremedim. Şey modları, hile menüsü, silah menüsü ve araba menüsü, bir de görev seçme menüsünü yüklemiştim ama nasıl açılıyor onu beceremedim. O yüzden şu an Lester'a gidiyorum.
GTA'nın bende önemi çok önemli.
Evet, abimin dediğini duydunuz.
Anıları.
Benim için de önemli. Ben ilk GTA Vice City, GTA Kurtlar Vadisi'ni oynadım. Hatta GTA serisini öyle tanıdım ben. Sence Furkan?
Aynen ben de ilk GTA Vice City'den başladım. Sonra GTA Kurtlar Vadisi. Oradan sonra da GTA San Andreas, böyle böyle zamanla tanıdım.
Aynen öyle.
Anıları çok önemlidir.
Ben müziği kapatmıştım bak. Yine açılmış.
Yıllar geçse de bunun yeri her zaman ayrı kalacak.
Evet. Özellikle GTA Kurtlar Vadisi modu. Eğer GTA Kurtlar Vadisi modunun videosunu da istiyorsanız çekerim. Aklıma gelmişken zaten çekeceğim arkadaşlar. Aklıma gelen bir şeyi neden yapmayayım değil mi Furkan?
Aynen. Ben gerçi oyun kanalı değilim ama
Evet abi, abimin YouTube kanalının linki de açıklamada arkadaşlar. Oraya gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar abime. GTA Vice'ın şöyle kötü bir yanı var. Hani görev girsem bile aboneliği, ne aboneliği ya. Polisler peşinden gitmiyor.
Go get some sleep, he says.
Yani ay çekilmiyor peşinden.
I have been sitting in this chair all night
San Andreas'te de öyle.
Yani San Andreas'ta da öyle de San Andreas'ın mobil versiyonunda peşinden ayrılıyor kolayca.
with the lights off, drinking coffee. This is a disaster.
Yani yıldızın düşüyor ama burada düşmüyor. Bak hala bir yıldızım var.
San Andreas'ın ilk görevini yapacaktım. CJ'in mahallesine girdim. Peşimde bir ton polis vardı.
Polis bak bu copla vuruyor, önümü kesti.
O göreve başlar başlamaz bütün polisler kaybolmuştu.
Ama bunda Vice'de öyle bir şey yok işte.
Onu San Andreas'te düşmüşler. 2 yılda düşmüşler. Bundan 2 yıl sonra çıktığı için. Ha, yakalandım. Mission Failed ve Busted yazdı.
Bu GTA'da ben boş boş araba sürmek bile ayrı bir zevk verir bana.
Abimin keyfi, benim keyfim de o var ama sadece benim keyfim o değil.
Renkler ve zevkler tartışılmaz da. Yani boş boş araba sürmekten bile ayrı keyif alırım. Bunlar apayrı, o başka.
Evet.
Bir tek şu helikopter görevini geçemiyorum, ona canım sıkılıyor.
O görev telefonda çok basit. Bilgisayarda da basit ama bilgisayarda hangi tuşa basacağımız ve kontroller birazcık daha telefonunkinden daha zor olduğu için o görevi ben de geçemiyorum. Ama bir telefonda geçiliyor.
O görev,
Çünkü tuş kombinasyonu kolayca gözüküyor.
bu da herkes gibi klasik bir laf bence.
Olabilir.
Yani bilgi videolarını seyrederken herkes gibi helikopter görevi canı sıkılıyor bir tek. Onun dışında bütün hepsi güzel diyorlar.
Evet. Arkadaşlar bu arada sesimiz size iyi geliyor mu? Onu da yorumlara yazın. Eğer gelmiyorsa bu videoyu ne yaparız bilmiyorum. Sesimiz size iyi gelmiyorsa. Oyun sesini de biraz kısayım o zaman. Yani bak şimdi aklıma Bitkeni'yi düştü. Şöyle birazcık düşüreyim. Ki bizim sesimiz daha iyi gelsin diye.
Aynen.
Takım elbise giyiyor. Bu arada komik bir şey söyleyeceğim. Abim bu ilk görev için evlenme görevi diyordu bu ilk görevi arkadaşlar abim. Bir kız yanıma, albayın kızını bir yerden bir yere götürüyoruz ya. O sırada kız bizimle evleniyor sanıyordu. İlk çocukken düşündüğümüz fikir buydu yani.
Çocuk haklı işte.
Aynen öyle.
Anılara var diyordum ya, bu da bir nevi anı.
Aynen.
Ne demişler, her zaman geleceğe bakacaksın ama geçmişi asla unutmayacaksın.
Doğru. Neredeyim la ben? Şu çalılar olması daha iyi gözü göreceğim ama. Motorla gideceğim ama arabayla albayın kızını alacağım arkadaşlar. Çünkü motorda bazı laflar söylenmiyor. Arabadayken söyleniyormuş bazı laflar. O iki tane laf var. Motordayken bir laf söylüyormuş. Eğer arabadayken iki tane laf söylüyormuş. Onun için iki arabayla alacağım. Yani onu söyleyeyim. Lafların ne olduğunu abim Furkan sana söyleyeyim mi?
Ben
Birinde sen babama mı çalışıyorsun diyor ilkin. İkincisinde de elimi bacağında durabilir mi filan diyor Tom Verset diye.
hatırlıyor gibiyim bunları da ayrıntılı hatırlamıyorum. Partiye geri geldik şu anda.
Evet, parti teknesi. Yani elim bacağında değil de elim elinin üzerinde durabilir mi diyordu yani, yanlış söyledim az önce. Şunu alayım. Motoru boş ver.
Motordan daha iyi araba.
Evet.
Will you be working for my father?
Sen babama mı çalışıyorsun dedi bak hemen.
Do you mind me resting my hand in your lap?
So difficult having a rich and powerful father.
Olabilir diyor.
Vamos.
Bu kızı ben öldürüyordum bazen zevkimi oynarken. Albay mıydı neydi babası?
Albayı, bu albayın kızı.
Ha, albayın kızını öldürdün filan diyorlardı. Arkadaşlar da başlarım albaya filan diyorlardı yanımdakiler de.
Evet.
Zevkini oynuyordum ya kafama göre o zamanlar.
Evet, keyif için. Hani görev için değildi mesela.
See you around, handsome.
Aynen.
Senin görüşürüz yakışıklı falan dedi burada.
I'm sure you will.
Tabii ki de dedi Tommy de. Görev 100 dolar. Görev başarılı. Bu arada arkadaşlar oyundaki gizli paketleri daha sonradan alacağım. Çünkü eğer yapmadan, yani görevleri bitirdikten sonra alırsam gizli paketleri hangisini aldım hangisini almadım kargaşası olmaması için böyle bir fikrim var. Yani bir video ayrıyetten bir videoda yapacağım bu gizli paketleri alma işini.
İlkokul zamanlarında hep düşünürdüm ki acaba bu Vice City gerçekte var mı?
Miami.
Miami.
Video 7 dakika olmuş arkadaşlar. Bitireyim mi sence Furkan?
Sen bilirsin.
O zaman bitiriyorum. Çünkü devam videosu da gelecek bu ikiliyle. Kanalıma abone olup bu arada abimin kanalına da abone olun. Videolarımızı beğenin ve yorum yapın. Ve like de atın. Hepinize bay bay.